Herkese merhaba arkadaşlar, ben svayzyy. Bugün sizlerle The Lord of the Rings Conquest oyunuyla kaldığımız yerden devam edeceğiz. Geçtiğimiz bölümde nereye oynadık? Minas Morgul oynadık. Orada Nazgüllerle savaştık. İşte enerji kaynaklarını kestik oranın. Şimdi Kara Kapılara gidiyoruz. Kara Kapılarda Frodo'ya zaman kazandırmak için buradaki dağlardan geçip işte Mount Doom'a, yani Yanardağ'a gitmesi gerekiyor. Yüzüğü atmak için, ona zaman kazandırmak için, gözü üzerimize çekmek için biz Kara Kapılara gidiyoruz. Bakalım neler olacak, neler bekliyor bize. Bakalım, izleyelim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Konuşamadım. Sinematikten sonra konuşuruz tekrardan.
A small, brave army stands at last within the jaws of Sauron's trap. But the courage of men will not fail, and their hope will not fade. For they hold that their sacrifice at the Black Gate of Mordor shall gain time for Frodo to at last destroy the One Ring. And in this final hour, the captains of the West must continue to fight for their freedom while their breath still remains.
Evet, For Frodo. Evet, son savaş, son müttefik savaşını izledik. Tabii son müttefik savaşı olmuyordu galiba ama son Kara Kapılar Savaşı'nı izledik bu. Aragorn'un For Frodo diyerek koştuğu bölümü. Oo, güzelmiş bak bu. Sadece şampiyonlarla oynamamız. Her türlüsü var. Bu büyük ihtimal scout olarak geçiyor. <laughs> Bu okçu, bu savaşçı, bu da büyücü. Ben okçuyla başlayacağım.
You shall find this elf is quite dangerous.
Evet.
Do not falter! Defend this field with your lives!
Şunlara uğraşsalarmış. Grafik kalitesinden dolayı mı acaba böyle gözükmüyor? Neyse. Buraya bir zehir atalım biz. Böyle patlatalım. 2 dakika boyunca burayı savunacağız. Hadi bakalım. Oynatmayın lan. Hı. Nazgüller de yukarıda dolaşıyor ha.
Warriors, fight on! Buy the Hobbit time!
Şuraya bir zehir atalım da zehirden ölsünler. Gautlar falan var burada. Böyle biraz yakına girdim de. Bak şu okçu. Tamam. Başka? Neyse biraz şu özelliklerimizi kullanalım da. Aa, devler geliyor. Hemen Aragorn olmam lazım. Ya da Gimli.
I fight for Gondor!
Tamam. Lan oğlum ben bir görseydim bir.
Fight on! We make our stand upon this field!
Tamam. Trolleri öldürüyoruz burada hemen. Ama beni sal. Salın beni. Oğlum hadi beyler. Aa. Kaptı beni, havada kaptı şerefsiz. Bir de Gimli'yle yapalım. Bir de Gimli'yi görelim.
An angry dwarf is a deadly foe!
Ya sen de sal beni arkadaşım. Bakıyor bana. Oo, bu göze balta vuruyor. Bu troller bizim adamlarımız çok öldürüyor. O yüzden hani sayılarını çok azaltıyor. O yüzden direkt bunlara fokusluyorum. Tamam. Ben de öldüm büyük ihtimal.
Warriors, fight on!
Tamam. Burası bitti.
Buy the Hobbit time!
Legolas'a geri döneceğim.
We have victory here! The field is ours! Our doom breathes fire! The Hobbit nears the crack of doom!
Ya, Legolas'a daha rahat oluyor bak.
Buy in time!
Tek.
Drive them back and capture their gate!
Tek. Gördün mü? Tek. Diğerleriyle yakına girmek gerekiyor ve ben onlarda pek iyi değilim. Okçuları bir öldürelim de. Salın lan beni. Bunu öldürün. Tamam. Capture'layalım burayı hadi. Sen ne yapıyorsun lan? Değişik. Sen ne yapıyorsun? Legolas dağlara taşlara atıyorsun be kardeşim. Bu ne oğlum? Adam o arkada ne arıyor?
Fight on! The gate must be ours!
Sen ciddi olamazsın ya.
Gladly trade immortal life for victory in this fight.
Sen bir geber. Capture'lamaya devam edin şurayı.
Here come the Eagles!
We hold the gate! We have done our best! Their captains command from those towers!
Kaptanları öldür diyor.
We cannot be pinned here! Slay them now!
Şurada, şurada arkadan sıkacağım.
One of their captains has fallen!
Korktum oğlum. Ne yapıyorsunuz ya?
Another captain is down!
Tamam.
Fight on! Only one captain still stands!
Kuşlar mı geldi lan? Oğlum bizimki de mi gitmiyor?
Their captains have fallen! The towers fall silent! The mouth of Sauron, dark lieutenant of this realm!
Aa, Sauron'un ağzı. Büyücü bu da herhalde. Aynen büyücü bu da. O zaman bir Gandalf alalım ben. Gandalf.
I must counter this evil.
Kuşlarımız gelmiş.
Your lives are dear.
Ama beni sal, beni. De haydi. Oğlum beni sal lan bir. Ha?
I serve the Dark Tower, and so shall you.
İlla bana bunu yaptıracaksınız yani.
Do not fear him! Cut down Sauron's mouth and he shall fall silent!
Ne kadar saçma, ben özel şeyi kullanıyorum.
Why must you die? The Dark Lord shall embrace you.
Bak.
Surrender and keep your
Geber lan. Gebermedi.
Fight on! We must slay the mouth of Sauron! The vile mouth of Sauron shall trouble us no more!
Tamam.
Come, men! We must capture their camp!
Ha ben okçu olacağım. Etraftan çok ok falan geliyor. Çok mu geri geldim lan değiştirmek için? Abi Legolas ya.
You shall find this elf is quite dangerous. They require this camp!
Etrafta çok okçu falan var.
Capture it!
Baksana. Baksana abi. Hadi lan capture'la artık şurayı.
Fight on! Seize the enemy camp! Bravely done!
Hah.
Their camp is ours!
2 dakika önce burayı mı savunacağız?
We must defend our camp until the tide turns!
Tamam. Ben şu arkaya geçeceğim. Son anda açtı ya. Abi troller geliyor tekrardan. Gimli Gimli. Gimli çok küçük gözükmüyor. Alamıyorlar onu.
Let this dwarf show you how to fight!
Ya. Basamadım E'ye.
Keep them from our camp!
Oğlum camp'i kaybedeceğiz. Hadi hadi Gimli hadi. Lan oğlum hadi.
An angry dwarf is a deadly foe.
Tamam. Tamam mamam değil. Patladı mı? Abi ciddi olamazsın ama sen ya.
Let this dwarf show you how to fight.
Hadi. Arkadaşlar haydi. Oğlum 15 saniye kaldı lan.
Men, we must hold the camp!
3.
We've done it!
Oh.
The camp is secure!
Tamam. Ne oldu lan, kazandık mı? Bu kadar mıydı oğlum? He, yanardağ patladı az önce. İzleyelim bakalım.
There was no hope of survival in that final hour for any who stood upon the battlefield, yet they did not despair. Although their enemies drew near and their arms grew weary, no man held fear in his heart. But fate decreed our world was not destined to end in that hour. For the power of the ring corrupted all it touched in ways that even its evil
Kıymetlimiz. Abi şunun oyunu da ne kadar kötü olmuş ya.
And in that final, desperate moment, the ring-bearer fulfilled his quest. In a single heartbeat, Dark Lord Sauron was no more.
Vay, yıkıldı.
In truth, our victory was won by the smallest of things. Our fate balanced upon the edge of a knife.
Frodo.
But then, when hope at last prevailed, that knife turned and plunged deep into the heart of our enemy. And victory at last was ours. Remember always that upon those grim battlefields, the hearts of the free peoples did not fail, and their courage did not falter. And thus the third age of Middle-earth ended in triumph and not despair.
Evet, bir avuç kalmışlardı. Evet.
Burada da kötülerin senaryosunu oynayacağız. 8 bölüm. İyilerin senaryosunu bitirdik. Dur lan, girmeyecektim. Alo. Girmeyecektim. Çık. Bir dakika, videoda bu. <laughs> Yanlış video. Ride of the Sauron. Ride of Sauron. Mount Doom. İşte bu dağ. Yanardağ. Osgiliath, Minas Tirith, Mine of Moria, Mines of Moria, Moria, Gimli'nin mekanı diyelim. Weathertop. Orası neresi? Rivendell var. The Shire var. Gelecek 8 bölüm bunlar olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kötülerin senaryosuyla görüşmek üzere. Hoşçakalın.